Özel harekatçı çocuğu ve bir özel harekat müdürü olarak bu ocak hakikaten samimi söylüyorum peygamber ocağıdır. Ben sadece şunu söylüyorum, bazen operasyonlara gidiyoruz, en fazla ölürüz diyorum. Ahirete iman eden insanlar için, gerçekten samimi ahirete iman eden insanlar için bu ocak dünyanın en zengin ocağı. İşini layıkıyla yaparsanız bizim gittiğimiz olaylar cennetinizi çok çabuk kazanabileceğiniz olaylar, hadiseler. Vatanını gerçekten seven insanlar için çok doğru bir adres. Dışarıdan gözüken cazibesi var ama meşakkatini özellikle Türk gençleri meşakkatini düşünsünler, ödeyeceği bedeli düşünsünler. Bir heves için gelmesinler. Hevesleri vatan, millet, mukaddesat olursa buradan bulabilecekleri daha huzurlu bir yer olamaz. Türk milleti asker millettir zaten. O yüzden özel harekatta çok ciddi derecede bir teveccüh var. Biz bunu 15 Temmuz'da